Hi guys.
Aleykümselam guys. Kurtarmış topal.
Alaaddin.
Hallo Kandi. Hallo tatlım. Nasılsın? Ben çok iyiyim. Seni gördüm. Çok iyi oldum. Maşuka Kandemir. Maşuka Kandemir. Kemancı gel gel. Tacımın başı geldi. Biraz oyna. Güzel ol. Selam Kandi. Kalbim Kandemir çarpıyor. Gerçekten. Böyle Kandemir çarpıyor. Bak hani böyle anne diyen horozlar var ya, bir de baba diyen köpekler videoları böyle. Aynen onun gibi bak. Kandemir, Kandemir.
Bütün kalplere aynı atar Maşuka Hanım, melodisi olmaz.
Sen öyle san. Kemancı, sen biraz uzaklaş, dirty talk yapacağım.
Ben sizinle şeyi konuşmaya geldim.
Neyi?
Biliyorsunuz bazı nahoş durumlar oldu iki aile arasında.
İki aile değil, tek aile, tek beden, tek vücut.
Neyse, siz bugün dükkana geldiniz. Bir çözüm süreci başlattınız. Ben de bir adım atayım dedim.
Ne dilersen dile.
Ya Ceyhun, ben arabayı gözden kaçırdım ya. Trafikte araya bir sürü araba girdi. Bulamadım bir türlü.
Tamam. Tamam, ben restoranın önünde bekliyorum. Hadi sen de oraya gel.
Tamam, geliyorum.
Maşuka ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Maşuka?
Kızlar acaba siz Alaaddin Bey'in şeysi mi oluyorsunuz?
Kızların benimle alakası yok.
Hı.
Alaaddin Bey, anladığım kadarıyla aynı meslek grubundayız. Ne tür mallar var elinizde?
Çok çeşit kalmadı be. Bizim aslında dededen ta mazimiz dedeye kadar uzanıyor. Benim büyük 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 dedem 4. Murat tütünü yasaklayınca tabii ondan sonra piyasa oluyor. Daha da şey yapamıyorlar. Küçük ölçekliyiz.
Kutalmış Bey, inanır mısınız? Herkes aşırı bir derecede sizden bahsediyor. Sizin adınızı o kadar çok duyduk ki.
Tatlım kim söylüyor? Söyle bakayım.
Herkes ya, herkes diyor ki siz aşırı iyiymişsiniz. İşinizde.
Adeta uçuruyormuşsunuz.
Kutalmış Bey'i tanımayan var mı ya?
Bizim Kolombiyalılar nerede kaldı ya?
Kolombiyalılar derken?
Kartelden birkaç arkadaş var da.
Aa, kartelden benim de birkaç arkadaşım var. Ercüey, Karakan, Cinayi Şebeke.
Cinayi şebeke. Ben öyle bir şebeke bilmiyorum. Peki bu Kolombiyalı arkadaşlar neredeler?
Aa geliyorlar. Kolombiya, Medellin'den geliyorlar. Doğma büyüme İstanbul çocuğu ikisi de. Burada küçük yaşta narko işine giriyorlar. Sonra Erasmus'la Kolombiya.
Yani hayaller Latin, hayatlar Türk.
Enteresan. Peki burada ne yapıyor bu arkadaşlar?
Mavi işindeler. Müthiş bir pişiricileri var.
Kimmiş?
Sır. Koskoca bir sır yani bilmiyoruz.
Peki gelsinler tanışalım.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Böyle tiplerin acayip şişkin egoları olur. Ama ben bu tip egoları patlatmaya bayılırım. Yürü sista.
Hadi alın gelin kızlar.
Siz yengenize Ceyhun'la bir konuşsanız, bizim ters bir anımıza geldiğini anlatsanız ve bu gerginlik bitse ha?
Bıyıkların. Kaç yaşında çıktı?
Ama sonunda kestireceksin bu bıyıklarımı.
Kesinlikle hayır Kandi yani. Belki düğünden sonra.
Neyse ben soruma cevap alamadım. Birazdan kalkmam gerekiyor tabii.
Aa, nereye? Wir werden noch so viel Spaß haben.
Efendim?
Çok eğleneceğiz diyorum.
<laughs> Allah Allah, bu laf benim bugün peşimi bırakmadı abiciğim.
Bak, ben ne dersem diyeyim, tamam mı? Ama mantıklı bir açıklama yapmazsanız şehri sizi affetmez. Yani bu insanların içine şeytan mı girdi diyor yani. Başka bir şey demiyor. Sizi anlamaya çalışıyor ama anlayamıyor. Bir de o görücü olayı var ya, işi fena bozdu.
Mantıklı bir açıklama. Mesela yediğimiz bir şey dokunsa bize.
Senin o yediğin şey olayım. Dokunayım sana.
Kalkalım mı?
Ama biz daha çok böyle akşamları yapacağız, böyle çıkacağız değil mi? Böyle bol bol, söz mü?
Tabii tabii tabii. Hesap lütfen.
Bir de selfie çekelim. Selfie.
Ya inanamıyorum ya. Nasıl gözden kaybettim ben minibüsü ya? Belki de Doğan'a gidiyorlardı.
Tamam ya, boş ver. Çıkıyorlar.
Maşuka Hanım iyi akşamlar. Konuştuklarımızı unutmayın.
Tschüss.
Maşuka'ya bak ya. Eğer onlar gidiyorsa Kandemir abi de gidecek.
Bak bak telefon ediyor.
Almaya gelecekler. Bekliyoruz.
Tamam.
Efendim abi.
Bahadır ne yaptın oğlum?
Abi iyi. Her şey iyi. Yani benim kostümüm hariç her şey iyi.
Tamam benim işim bitti. Hadi bekliyorum. Elif'e gideceğiz daha.
Tamam abi, ben kıyafetlerimi değiştirip geliyorum hemen.
Hadi geç kalma.
Tamam.
Kutalmış Topal.
Hi my friend. Fuat Escobar, İgirtepe çocuğuyuz.
Ben de Suat Escobar abi.
Ha, kardeşsiniz demek.
Aynen. Yalnız Escobar abimizi özendiğimiz için soyadlarımızı değiştirdik.
Yani sen bakma abi benim böyle janti durduğuma, arkadaşın rastasına, kolyesine, kürküne, gözlüğüne. Biz semt çocuğuyuz yani.
Arkadaşlar biraz bahsetti. İstanbul'dan kalkıp ta Kolombiya'ya kadar gitmişsiniz.
Aynen abisi. O yerinde yürüyelim istedik yani. Kartellerle iyi ilişkiler kurduk.
Peki siz temelli mi döndünüz Türkiye'ye yoksa gidip geliyor musunuz Kolombiya'ya?
Yani en son. Marquez'in cenazesine geldik. Marquez'in cenazesine. Onun dışında genelde Güney Amerika'da takılıyoruz.
Kutalmış Bey de işte o şeylere pazara girmek istiyor.
Çok güzel haber abi, ne güzel bir şey. Bu arada bir şey diyeceğim abi. Hani yanlış anlamayın, böyle ayıp falan olmasın da. Burada ne kadar güzel şeyler var öyle ateş parçası. Kolombiya'da hiç yok böylesi ya.
Ne sandın ya?
Ya ben Latinleri de seviyorum. Latin kızları da güzel. Ha, Ruslara da ben öyle yürür bir şey ama Türk kızları gerçekten lokum.
Lokum var ya, iki tane püskünün arasında ne kadar güzel olur biliyor musun? İnanamazsın.
Ben çifte kavrulmuş severim.
Kavururuz. Oo, yandı buralar.
Escobar'lar iş konuşuyorduk. Abi gençlere şans tanımak lazım ya. Eski ortamlar yok. Öyle malı Arap bayikten aldım falan. Geçti o devirler ya.
Sizin çok güzel, çok iyi bir pişiriciniz varmış. Metini duyduk.
Pişirici değil. Sanatçı, sanatçı.
Yani sana şöyle söyleyeyim abi. Hiçbir yerde öyle hızlı bir mal bulamazsın. Öyle bir dünya yok.
Ya bu adam şimdi eski kimya öğretmeni. Bunun Afyon Bolvadin'e tayini çıkmıştı. Dedik nereye gidiyorsun? Gel buraya bizle çalış.
Yani şuradan bak, herifi burada KPSS'ye sokuyorlar abi. Yeteneğin bu ülkede o kadar kıymeti yok işte.
Adı ne peki bu arkadaşın?
Hazım
Berk. Hazım Berk.
Hazım Berk.
Şöyle yapalım o zaman. Ben yarın sizin laboratuvara geleyim, biraz sipariş verelim.
Yerinde görmeniz şart mı?
Şart. Böyle bir dehayla kim tanışmak istemez? Biz yarın uğrayalım, bir deneyelim. Hoşumuza giderse yüklü bir sipariş veririz.
Bizim laboratuvar ne durumda?
Hallederiz be abi ya. Yaparız yani. Sen gel ya, gel.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?